Ligin dibinde yer alan Mersin İdmanyurdu Altay karşılaşmasından iki puan bekliyor. Konuk Altay açık renk formayla oynuyor. Mersin'deki maçı Yusuf Namoğlu yönetiyor ve maçın ilk dakikalarında ev sahibi takımın atakları sonuç getirmiyor. Karşılaşmanın beşinci dakikası bir korner atışı. Kaleci Sait'le birlikte Vehbi yükseliyor. Kafayı son vuran futbolcu Sedat topu ağlara yolluyor. Bu pozisyonda Altaylar topa Vehbi'nin elle müdahale ettiğini ileri sürüyorlar ama Yusuf Namoğlu olaya yakın ve golü sayıyor. İlerleyen dakikalarda Altay atakları Sabahattin'in vuruşu, Ethem bu pozisyondan yararlanamıyor. Kalede Ahmet başarılı ve son hamlede yine top kalecide kalıyor. Ethem'in vuruşunda kaleci ve defans topu uzaklaştırıyorlar. Nevruz, Vehbi'nin kafası sonuç getirmiyor. Şeref'in vuruşu kaleci Ahmet'te kalıyor. Büyük Mustafa'nın vuruşunda yine Ahmet başarılı. Karşılaşmanın yetmiş beşinci dakikasında topla beraber yürüyen futbolcu Mücellip, ona yapılan hareket faul, hakem Yusuf Namoğlu avantaja bırakıyor ve Nevruz topu ağlara yollayarak skoru iki sıfır yapıyor. Mersin'deki karşılaşmanın ilk yarısında Mersin İdmanyurdu, ikinci yarısında Altay daha etkiliydi. Metin, gelişen Mersin atağı, sağ tarafta Vehbi, ceza sahasına doğru yaklaşıyor, uzaktan vuruyor, vuruşundan sonuç alınamıyor. Maçın son dakikalarında Zafer'in bu hareketi Vehbi'ye, hakem Yusuf Namoğlu olayın olduğu yere geliyor ve daha önce sarı kart gösterdiği Zafer'i oyun dışında bırakıyor. Karşılaşmanın skoru Mersin İdmanyurdu iki, Altay sıfır.